Ha, aynen. Aynen İrfan.
Biz demiyoruz onu ses alma zaten.
Bu sen niye ses alıyorum biliyorsun?
Niye?
Hele bir sorun değil niye?
Niye niye?
Oğlum kızın hastası var, moral lazım, neşe lazım. Anladın?
Geç yeter.
Oğlum sizi sese aldığım zaman neyse ayağa kalkacaktım vazgeçtim.
İrfan bir kere o <laughs> kalk kalk. Kalk şu paraşütü görelim.
Yok var. Sen de dünden razısın yani ha İrfan. Elini oraya vuruyor ya.
Bir şey yok ki.
Şimdi ben Kürtçe bir şey diyeceğim bunlara. Pey boş. Eyvallah da hayran kesene bereket.
Şey, ne diyecektim?
Yağmur ne haber? Bak ben Kürtçe bir şey diyeceğim bu iki kıza. Şimdi radım tasdak vallahi kadar nuga ikna diyeceğin kurbanı kuni.
Sen kurban ol. Ne kadar pis insan ya. Yemin ederim ne kadar kötüsün.
Hey bu öpücükler hepsi sana geliyor valla.
<laughs> Furkan.